Dermatoloji uzmanı Doktor Yeliz Karakoca ile birlikteyiz. Yeliz Hocam hoş geldiniz.
Hocam yılın en son programında bizleri kırmadınız, e, konuğumuz oldunuz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Biz size dolgulardan e, bahsetmenizi istiyoruz. Genel olarak dolgulardan ama özel olarak da akıllı dolgulardan bahsetmenizi isteyeceğiz. Evet hocam.
Tabii. Ee, insan ömrünün bu kadar uzadığı son yıllarda özellikle yaşlanmanın vücudumuzdaki etkilerini özellikle de deride e, çok sık, daha sık görmekteyiz. E, bunun üzerine tabii özellikle bayanlar, e, erkekler de olmak üzere e, daha genç, daha e, canlı, daha güzel ve iyi e, görünmek adına e, çeşitli kozmetik uygulamalar e, talep etmekte. Ee, biz bu amaçla birçok kozmetik uygulama yapıyoruz medikal estetikle ilgilenen hekimler olarak. Ee, burada sık kullandığımız bir işlem de dolgu uygulamaları. Yıllardır dolgu uygulamalarında hyaluronik asit içerikli dolguları kullandık. Ee, ve bunlar da e, en fazla bir, bir buçuk yıl kadar ömre sahip dolgular.
Ömürleri o kadar.
Evet, ömürleri o kadar. Daha çok hacim verme etkisinden yararlanmak adına kullandık. Ee, bunun dışında bugün burada bahsedeceğim akıllı dolgu dediğimiz dolgu ise e, içerik olarak, etki süresi olarak ve e, hizmet ettiği amaç olarak diğer dolgulardan e, çok daha farklı.
Farklı bir dolgu. Hı.
Evet, e, özellikle içeriği farklı dedim çünkü hyaluronik asit değil. İçinde e, taşıyıcı bir molekül içinde e, karboksimetil selüloz dediğimiz su bazlı taşıyıcı bir molekül içinde polikaprolakton mikrokürecikleri yerleştirilmiş bir madde oluşturulmuş. Özel bir formülasyon bu. Biz bunu e, deriye enjekte ettiğimizde taşıyıcı molekül yavaş yavaş vücudumuz tarafından parçalanmakta ve e, bir taraftan hacim etkisi azalırken parçalandıkça bir taraftan da polikaprolakton dediğimiz moleküller, asıl etkiyi gösterecek olan mikrokürecikler açığa çıkıyor ve vücudumuzdaki e, kolajen sentezinden sorumlu fibroblastları o bölgeye çekiyor. Yani bir reaksiyonu tetikliyor.
Matruşka bebek gibi, yani iç içe girmiş bebeklerden bir tanesi çıkıyor.
Evet.
Esasen e, en içte kalan kolajeni aktifliyor ve e, bir değişim yaşanıyor. Ne yaşanıyor hocam?
E, bu e, polikaprolakton e, maddesi aslında çok e, yıllardır tıp alanında kullanılan bir madde ve güvenilir bir ma- molekül. E, tamamen biyoemilebilir e, bir madde özelliğe sahip.
Özelliğe sahip.
E, kendisi molekül olarak fibroblastları enjekte ettiğimiz yere çekiyor. Bir reaksiyon tetikliyor ve bu da e, bizim vücudumuzda kolajen üretimini tetikliyor. Yani kendi kolajenimizi üretiyoruz. Dışarıdan hyaluronik asit içeren bir madde vermeyip Kolajenimizi ürettirecek bir stimülatör, e, biyostimülan bir implant koymuş oluyoruz aslında. Bu da yaklaşık, e, başlangıçta ilk bir iki ay, e, taşıyıcı molekülün hacminin azalmasıyla dolgu etkisi önce bir azalıyor ki hastalar da bunu fark edecektir. O yüzden önceden bilgilendirmek lazım. üç dördüncü ay gibi de kolajen üretimimizin artmasıyla asıl etkiyi görmeye başlıyoruz. Ee, en kısa s-, ömürlüsü bile yaklaşık bir yıl kadar etki etmekte. Bir avantajı da o.
Peki bu dolgu maddesi diğer dolgulara göre farklı yerlerde mi kullanılıyor? En çok nerelerde tercih ediyorsunuz?
Yani aslında diğer dolgular gibi kullanıyoruz. Bunu da cilt altına ve kemik üzerine enjekte ediyoruz. Uygulama şekli de benzer. Ee, iğne ya da duruma göre kanülle uyguladığımız bir, e, molekül. Ee, en çok sıklıkla, e, yaşlanma etkisini gördüğümüz yüz bölgesinde, boyun, dekolte, el sırtı çok da ihmal, e, edilen bir alan. E, bu bölgelerde kullanıyoruz. Yüzde şakak bölgesi, elmacık kemikleri, çene gibi kemik üstü alanlarda ve bunun dışında, e, nazolabial oluk dediğimiz burundan ağız köşesine giden oluklarda, e, marionet çizgileri ya da çene jawline şekillendirmede kullandığımız bir dolgu diğeriyle benzer. Ama bir farkı, e, gözaltı ve dudaklarda kullanmıyoruz bu dolguyu.
Hı, bu dolgunun özel, özel yapısı gereği göz altı bölgesi ve dudak bölgesinde tercih etmiyoruz.
Diğer bölgeler. Evet. Kullanmıyoruz, evet.
Peki hocam, e, bu dolgunun bir alerjen etkisi, yan etkisi gibi bir durum söz konusu oluyor mu?
Aa, yani bu dolgu aslında dediğim gibi çok güvenli bir molekül. Ee, şimdiye kadar bildirilmiş bir, e, alerjik reaksiyon, e, görülmemiş.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler verdiniz bizlere.
Teşekkürler.
Çok mutlu ettiniz bizi.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konumuz medikal estetik hekimi Doktor Tolga Şahin efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.